LASTİK-İŞ Sendikası'nın 71. kuruluş etkinlikleri kapsamında sendika tarafından hazırlanan anket çalışması ile ilgili Genel Başkan Alaaddin Sarı tarafından sunum yapıldı.
Siz, aileniz, çoluk çocuğunuz, hepiniz bizim için değerlisiniz. Sizin tırnağınıza zarar gelmemesi için.
LASTİK-İŞ Sendikası'nın 71. kuruluş yıl dönümü programı sendikaya ait otelde gerçekleştirildi. LASTİK-İŞ Genel Başkanı ve DİSK Genel Başkan Yardımcısı Alaaddin Sarı'nın ev sahipliğindeki kutlama programına DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, LASTİK-İŞ Sendikası Genel Başkan Yardımcıları, şube başkanları, temsilciler ve üyeler katıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından üyelerin çocuklarının yaptığı resimler ve yazdığı şiirlerin gösterimiyle başladı.
Şuradaki etki harika, ışık gölge harika.
Gösterimin ardından ilk olarak söz alan DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, çok büyük bir emeğin sonucunda ortaya çıkan bu araştırmanın sonuçları bundan sonraki mücadelemiz açısından da önümüzü aydınlatacak açıklamalarında bulundu.
LASTİK-İŞ Sendikamız 71 yılı geride bıraktı. Bu 71 yılda çok önemli mücadelelere ve Türkiye işçi sınıfının sendikal mücadelesinin önünü açan çok önemli deneyimlere imza attı. 71. yılda yine çok önemli bir etkinlikte bir aradayız. Birazdan Alaaddin Başkan yapılan araştırmanın sonuçlarını bizlerle paylaşacak. Ben biliyorum ki çok büyük bir emeğin, yaklaşık 1,5 yıllık bir emeğin sonucunda ortaya çıkan bu araştırmanın sonuçları bundan sonraki mücadelemiz açısından bizim önümüzü açacak, bizim yolumuzu aydınlatacak.
Ardından söz alan LASTİK-İŞ Genel Başkanı Alaaddin Sarı, 71 yılda yapılanlar geçmişimizin bize en büyük mirasıdır ifadelerinde bulundu.
Çocuklarımız diyoruz, geleceğimiz diyoruz. Ben videoyu ilk defa izledim burada. İşin açıkçası hakikaten gelecek ve çocuklarımızla alakalı çok ifadeler kullanmışız. Çok spontane işin açıkçası bunlar. Yani bir bilinçli olarak değil, sonuçta geleceğimiz olan çocuklarımız için mücadele ediyoruz. Fabrikalarda eğer vardiyalı çalışıyorsak, eğer bazı konularda sesimizi çıkartmıyorsak, sinemize çekiyorsak, geleceğimiz çocuklarımız içindir bu. Onun için gelecek olan bu güzel çocuklarımızın geleceğini iyi bir şekilde temin etme noktasında da bizim sendika olarak yapmamız gereken uygulamalar, çalışmalar neyse bu çalışmaları yapmak zorundayız.
Konuşmaların ardından Genel Başkan Sarı, LASTİK-İŞ Sendikası'nın 71. kuruluş yıl dönümünde işçiler üzerindeki 2 yıllık araştırmayı paylaştı.
Toplumun varlığını zorunlu görmektedir. Çıkan sonuç.
Ki iki seçenek arasında seçim yapmak zorunda kalırsanız diye hangisini uygun bulursunuz diye sormuşuz. Türkiye Avrupa Birliği'ne kesinlikle üye olmalıdır. %56 oranında bir değer çıkmış. Yine Türkiye Avrupa Birliği'ne asla üye olmamalıdır diye %44 oranında bir veri çıkmış. Buna göre koronavirüs döneminde çalışma süreniz nasıl etkilendi diye sorduğumuzda.
Program dereceye giren çocuklara ödüllerin verilmesinin ardından toplu fotoğraf çekimiyle son buldu.
Lastik